Boş bir vagon bulabildik sonunda. Herkese Hamburg'dan merhaba.
Merhaba.
Şimdi bugün şehir içindeki kısa keşfetme süreçlerimizden sonra ilk kez şehrin dışında böyle biraz gezilmesi gereken güzel bir noktaya gideceğiz. Bavyera'yı biliyorsunuz ki çok kez e, dağ tepe demeden keşfetmiştik. Şimdi bunu Hamburg'da sürdürmeye çalışacağız. Çünkü bu bizim buradaki en önemli aktivitelerimizden biri. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Aslında geldik.
Geldik.
<laughs> Burası Blankenese diye geçen bir, e, bölge ve Elbe Nehri'ne bakan hafif tepede merdivenli bölgesiyle meşhur bir yer. Burayı keşfedeceğiz. Biz de çok heyecanlıyız çünkü buranın İskandinav ve Akdeniz mimarisinin karışımından oluşan sokaklar ve evler barındırdığını okuduk. Gerçekten de öyle mi? Beraber göreceğiz.
Valla ben e, bilmiyorum, bekliyorum yani Kuzey Almanya'da Akdeniz mimarisi nasıl olacak ama öyle diyorlar.
Göreceğiz.
İnternette öyle yazıyormuş. Bakalım.
Göreceğiz ve burası da Elbe kısmı biraz daha genişliyor. Genişlediği için daha böyle muhtemelen deniz görünümlü bir yer de olabilir. Bakalım, göreceğiz. Ama bir yandan da tabii ki Hamburg'a geldik. Bir ay oldu. Bu süreçte neler yaşadık? Fikirlerimiz nasıl değişti? Hamburg'a geldiğimiz için mutlu muyuz? Bunlardan bahsedeceğiz. Bence bir an önce, e, keşfetmeye başlayalım Blankenese'yi. Ne dersin?
Sonrasında aynen devam ederiz. O zaman yola koyulalım.
Şimdi S-Bahn durağından çıkar çıkmaz sizi böyle bir harita karşılıyor. Bu zaten her Alman kasabasında gördüğümüz bir şey. Buraya işte yürüyüş yollarını ve, e, manzara te-, noktalarını yazmışlar. Açıkçası her şey bir benzer bir yerde görünüyor. Mesela şuraya gideceğiz, Treppenviertel'e gideceğiz ve biz şu anda buradayız. Buradan böyle, e, yürüye yürüye parkın içinden geze geze bu noktaları keşfetmek istiyoruz. Şu Süllberg uğramamız gereken noktalardan biri yine. E, bu bölgelerde belki şu gri noktaları görüyorsunuz. Bunlar hep merdivenler. Bu bölgelere arabayla girmek mümkün değil. Ve en son tepeyi bitirdiğinizde de aşağıda sizi uzun bir kumsal karşılıyor. Bu kumsal bayağı gidiyor. E, kumsala da ineceğiz. Yüzülüyor mu bilmiyorum ama tahminim yüzülmediği. E, bu Süllberg denilen tepede de bir sürü restoranlar falan var. Yemek yemeyi falan muhtemelen burada yapacağız. Elbterrasse varmış. Bakalım bizi neler bekliyor. Buradan yolculuğumuz başlasın. Böyle devam edelim.
Şimdi bu arada burası Hamburg'un zengin bölgesi. Dolayısıyla her yerde emlakçı var ve emlakçıların önünde bol bol fiyatları gördük. Burada mesela iki tane ev ilanı kalmış. Biri dört odalı, biri üç odalı villa tipi evler ve minimum bin dört yüz bin beş yüz euro kirası var. Aslında Münih'e kıyasladığında bence ucuz bile kalıyor ama villa çünkü sonuçta kocaman yüz yüz elli metrekarelik ev kiralıyorsunuz. Ama yine de tabii ki çok yüksek fiyatlar.
Şimdi burada merdivenli olan bölgeye geldik. Burası Treppenviertel diye geçiyor. Yani merdivenli bölge. Şöyle arkadaki manzaradan anlayacaksınız. Size kısacası burayı göstereyim. Şöyle mükemmel evler falan var burada. Sokaklar bayağı güzel gerçekten. Evler aşırı temiz. Burası bana bu Nice'te gittiğimiz Fransa'da e, Saint-Paul-de-Vence köyünü anımsattı. Gayet orası gibi duruyor. Bayağı renkli. O yüzden biraz heyecanlıyım bu konuda. Hatta onda videosunu izlemediyseniz bari nereden izleyebilirler?
Burası mıydı, burası mıydı?
Sanırım sol.
<laughs> Buradan.
Oradan <laughs> izleyebilirsiniz videoyu. Ama şimdi biz burayı anlatalım. Bir de ben size bir yandan yürüyeyim istersen. Nasıl geldiğimizi anlatayım.
Şöyle merdivenlerden inmeye başlayalım.
Merdivenlerden inelim.
Adının hakkını verelim.
Evet.
Merdiven bölgesi.
Aynen öyle, şöyle adımlarımızı sayarak inelim. Şimdi buraya biz S-Bahn'la geldik. Yani trenle geldik. Ee, S bir. Hamburg'dan S bir ile buraya geliniyor. Altona Bahnhof durağı var. Biz oradan geldik. Altona'dan buraya S-Bahn'la yirmi dakikada gelebiliyorsunuz. Bayağı yakın aslında. Çok öyle aşırı uzak bir yer değil. Hamburg'a bağlı ufak bir yer. Ama çok güzel. Böyle hani merdivenler falan var. Sokaklar zaten şurada da gördüğünüz gibi evler çiçekli falan yani. Gerçekten bana Nice'i anımsattı. Çok da sevdim. Ee, tek yön için bilet, tek günlük bilet, daha doğrusu bir gidişlik bilet üç nokta otuz euro. Aklınızda bulunsun, eğer Hamburg'a gezmeye gelirseniz üç nokta otuzdan tek bilet alabilirsiniz ya da diğer bilet opsiyonlarını da yine kontrol edebilirsiniz.
Çok güzel ya. Botanik gibi çiçeklerin, böceklerin arasından geçiyoruz. Farkında mısın?
Aynen. Şimdi buradan inerken konuşmak da bir yandan zor oluyor. Şimdi sizleri birazcık buranın görüntüleriyle baş başa bırakacağım. Aşağıda görüşürüz.
Aa, bak şey gözüküyor. Airbus'un uçakları görünüyor. Baksana. Bu bölge e, Airbus'un kampüs alanı bu arada. Böyle sola doğru uzanıyor. Kocaman bir e, bölgesi var. Burası oradan görünüyormuş.
Çok güzel ya. Gerçekten harika bir yer.
Ya girişte şey dedik mesela Bahar. Kuzey Avrupa değil mi?
Kuzey İskandinav mimarisi.
Kuzey dediğin zaten İskandinavya kuzey oluyor mantıken. <laughs> Bunu hiç tartışmayalım bence. <laughs> Ama e, hiç oraya benzemiyor. Bence direkt Güney Fransa'yı anımsattı. Yani direkt baştan Akdeniz şeyini karşıladı yani tanımını.
Evet. Bakalım İskandinav kısmını bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Ara sokaklarda böyle yürürken arkadaşı amcayı gördüm. Bayağı korktum birden hızlı hızlı çıkarken.
Ağaçların arasından bir belirdi dedik. Amca, bir Alman amca karşımızda duruyor.
Burası herhalde konaklamak için yapılmış bir yer olabilir. Çünkü özel olarak yapmışlar.
Geçerken bir halo verelim amcaya, bir selam vermek gibi.
bin sekiz yüz altmış.
Grüß dich. Aman tanrım.
Aha, bak İskandinav evlerini buldum Serkan.
Hop.
Bunlar kuzeydeki evler.
Harbiden o ne ya? Hobbit evi gibi.
Görüyorsun. Yani neymiş? Sadece Akdeniz değilmiş.
Gerçi Hobbit evi direkt Yeni Zelanda'da diye biliyorum ama. Muhteşem ya.
Benimki o, bu açı aşırı güzel. Baksana.
Muhteşem.
Bu açıdan fotoğraf çekebilsek çok güzel olur.
Aşağı inmeye devam ediyoruz sahile. Bir yandan da bu merdivenlerden geçerken sizlerle birazcık sohbet edelim istedim. Şimdi burada mutlu muyuz değil miyiz? Bir aylık deneyimimiz ne? Birazcık bunu sizlerle paylaşacağız. Benim kendi kişisel görüşüm burada mutlu olduğumuz yönünde. Bir ayda gerçekten e, bir saniye arkadaşların geçmesini bekleyeceğiz.
Ja.
Evet.
Bayağı hoşlarına gitti kamerayla olmak.
Hoşlarına gitti. <laughs> Her neyse devam edelim isterseniz sohbetimize.
Bak ben neden mutluyum söyleyeyim mi? Sen şey yapmadan insanları görmüşken bu insanların kamerayı silah gibi bakmaması beni çok mutlu ediyor mesela. Farkında mısın?
Münih, Münih'te bir dayak yemediğim kaldı ya. Elinde kamerayla sokakta bir şeyler çekmek Münihler için o kadar büyük bir şey ki sanki silahla sokakta yürüyorsun gibi.
Evet, herkes böyle bakıyor.
Niye bak bakışlar zaten kaç kez de uyarıldım böyle. Niye çekiyorsun ki? Ne var ki bunda? Niye kamera elinde? Burası özel alan. Hayır, burası bizim evimiz. Hayır, yanımdan geçen çocuğum, niye çekiyorsun ki? Hani onu da çekmiyorsun ama çok korkuyorlar.
Hı hı.
Yani bu konuda kesinlikle konservatifler, kesinlikle kapalılar biraz görüş olarak. Ama Hamburglar daha açıklar bu tarz şeylere.
Esnekler, evet.
Bu esneklikleri, rahatlıkları gerçekten sizi de mutlu ediyor. Özellikle beni, yani bu tarz bir şey, bir içerik üreten biri için kesinlikle önemli.
Onun dışında ben zaten, e, şuna kesinlikle değinmek istiyorum. Bir kere bulunduğun yerde sadece uzun süre yaşamak çok benim her zaman tercih ettiğim bir şey değildi. Eminim Bahar için de öyledir ki o yüzden seyahat hikayelerini kurduk birlikte. Çünkü sürekli yeni yerler keşfetmek istiyoruz. Gezerken de keşfetmek istiyoruz ve uzun süre bir yerde yaşamak da her zaman tercih ettiğimiz bir şey değil. Hani şu şehirde kırk sene yaşayalım diye bir şey en azından şu an için düşünmedik. E, dolayısıyla tabii tabii kesinlikle belki olabilir.
Belki on sene sonra düşünürüz. <chuckles>
Dolayısıyla başka bir şehre gitme fikri bizim için son derece heyecanlandırıcı oldu. Hani Münih'i niye bırakıyoruz hissi, e, tabii ki Münih sevdiğimiz bir yerde ama öte yandan da, e, gideceğimiz yerde bizi heyecanlandıran bir yerde. O yüzden ben buraya geldiğimiz için mutlu <laughs> hissediyorum kendimi, mutluluk içindeyim.
Ben zaten açıkçası mutlu olduğumu söyledim birkaç dakika önce. Serkan'ın dediğinin yanı sıra beni burada mutlu eden ve şaşırtan şey bu şehrin aşırı genç nüfusa sahip olması ve aşırı canlı olması. Bu beni mutlu etti. Ee, gerçekten biz Barcelona'ya gittiğimizde ya da İspanya'daki, İtalya'daki böyle canlı canlı şehirlere gittiğimizde bunu hissediyorduk. Almanlardan böyle bir potansiyel beklemiyorduk açıkçası. Ama burası kesinlikle o konuda bizi şaşırtan bir yer çıktı. Hatta bence Berlin'le Münih'in karışımı diyebilirim ben kendi adıma. Çünkü Münih kadar yaşam kalitesi güzel, keyifli ama öte yandan Berlin kadar da, e, salaş yanları ya da particiliği seven yanları falan var. Bu beni bayağı mutlu ediyor. Bir de insanlar aşırı kibar. Sana da öyle geliyor mu?
Son derece kibarlar. Bununla ilgili zaten bir gözlem videomuz olacak aslında. İki şehri kıyasladığım, Münih, Hamburg kıyaslaması olan ve içinde aslında bu kibarlığı da barındıran bir takım ipuçlarının olacağı bir video olacak. Çünkü bu bizi çok şaşırttı. Gerçekten, e, Münih'te yaşarken diğer birkaç şehire de gittim gezmek için. E, ve benim tespitim bu yönde değildi. Çünkü sanırım birkaç gün bir şehirde kalınca oraları iyi hissedemiyorsunuz, iyi keşfedemiyorsunuz. Ama Hamburg'da bunu kesinlikle, e, keşfettik.
Tabii.
Çok enteresan ve Münih'le hiç de ortak olmayan yanları var. Bu da bizi mutlu ediyor açıkçası.
Kesinlikle. İstersen burayı biraz inmeye devam edelim. Yürürken merdivenlerden yuvarlanmayalım. Aşağıda, e, Strand'da yok.
Sahilde.
Aşağıda sahilde de anlatırız kalan hislerimizi.
<laughs>
Arkandaki arabaya bak Serkan.
Arkandaki arabaya mı bak dedin? Oo. <laughs> Fark etmemiştim.
Yalnız şöyle bir bilgi vermeden geçmeyeceğim. Buradaki insanların ortalama geliri yüz on beş bin euro falanmış. yüz on beş bin euro. Tabii bu iki bin on üç verisi. Şunu da iki bin on üç verisi.
Kaç?
Ha.
yüz on beş bin.
Evet. <laughs> Aynen. E, dolayısıyla böyle arabalar görmek çok normal bence.
Belli. <laughs>
Jaguar. Hem de klasik Jaguar. Şu arkama baksana. Burada yaşayıp da mutlu olmamak imkansız bence.
Burası bu arada buranın meşhur oteli, Kumsal Oteli. bin dokuz yüz ikiden beri burada duruyor. Şimdi Almanya'dayız ama ayakkabılarımızın içi kum doluyor. Bu bizim için çok heyecanlı bir an.
Almanya ve kum.
Ben çok özlemişim bunu.
Almanya ve sahil. Yan yana gelemeyecek kelimeleri bir araya getiriyoruz.
Karşı taraf Elbe Nehri'nin bayağı genişlediği bir alan ve bu böyle şuradaki, e, fenere kadar gidiyor. Çok da güzel görünüyor.
Daha da ilerleyince nehirden çıkıp denize bağlanıyoruz ve orası da okyanusa bağlanıyor. Yani Almanya'nın kuzeyinde bir noktadayız.
Deniz bize altmış kilometre mesafede. Burası çok güzel bir sahil kasabası gibi görünüyor. Şu tepede bayrak sallanan yere, yerlere de çıkacağız ama evler, villalar bayağı şık görünüyorlar. Hemen kıyıda da zaten restoranlar var. Ama biz burada biraz yürüyüp yukarı çıkmaya devam edeceğiz. Ayakkabılar kum doldu. Almanya'dan beklenmeyecek hareketler. Şimdi buradan yukarı Süllberg tarafına tırmanacağız. Zül Tepesi. Ama oraya tırmanmadan önce biraz burada nefeslenip size Hamburg'da neden mutluyuz'u biraz daha açıklayalım.
Şimdi biraz dinlenmek için bir fırsatımız oldu. Bu arada sizinle de biraz sohbet edelim istedik. Ee, şimdi neden mutlu olduğumuzu birazcık açıkladık aslında ama yine de birazcık da buradaki bir takım değişen şeylerden bahsetmek istiyoruz. Senin ilk aklına gelen ve Münih'teki yaşantımıza göre değişen şey ne mesela?
Yani tabii ki arkadaşlarımız, arkadaşımız yok şu anda doğru düzgün. Ee, henüz kimseyle tanışmadık. Ama tabii ki bu da bizim için aslında yeni çevre oluşturmamız için güzel bir fırsat. Münih'teki arkadaşlarımızı da çok seviyoruz. Onlarla da sürekli görüşüyoruz. Orası da bizim zaten artık ikinci evimiz oldu. Bu gidişle Hamburg'da üçüncü evimiz <laughs> olacağı benziyor.
Çünkü bizi mutlu ediyor gerçekten. Arkadaşsızlık, e, kötü ama bir yandan da biz hala bunun eksikliğini çok fazla hissetmiyoruz. Çünkü yeni bir şehirdeyiz. E, bu yenilikler bizi bayağı heyecanlandırıyor ve çok da
Birazcık da burayı keşfetmekle geçtiği için bu süreç hani çok o, o şeye geçmedik, o moda düşmedik belki de.
Evet. Yani sıkılacak çok şey bulamadık henüz açıkçası.
Evet, öyle bir fırsatımız olmadı ama tabii ki yakın zamanda umarım biz de e, burada da Münih'te olduğu gibi yeni arkadaşlar edinmeye başlayarak hayatımızı daha da renkli hale getiririz diye düşünüyorum.
Evet ama ona rağmen yine de çift olmamızın tabii ki büyük avantajı tek başına gelene göre, e, yeni bir şehirde yeni hayat kurmak bizim gözümüzü o kadar korkutmuyor. Çünkü hiçbir şey olmasa birlikte bir şeyler yapıyoruz. Tabii başka değişen şeyler de var. Ben artık full time çalışıyorum. Öyle olduğu için öğrencilik hayatı bitti. Ödevler, dersler, sınavlar vesaire yok. O stresler bitti ama bu sefer de yeni bir işin stresi var. O işe tutunabilmek, anlamak vesaire. Bunlar da tabii hayatımıza farklı bir dinamizm kattı. Bir de artık bir süreliğine sadece hafta sonları gezeceğiz. Arada belki bir iki günlük izinler alıp kaçamaklar yapacağız.
Boş zaman daha az.
Evet ama boş zaman kesinlikle daha az.
<laughs>
Ama neyse ki şimdilik pandemi sürecinden dolayı hala evden çalışıyorum. Benim şirketim, e, aşı bulunana kadar ofise gelmeniz asla zorunlu değil dedi. Bu beni çok içimi rahatlatıyor, mutlu ediyor açıkçası. Çünkü ofis kalabalığının sorumluluğunu asla almak istemiyorum ve kimse de zorlamıyor. Bu çok güzel bir şey. Tabii bunların yanı sıra değişen yeni bir ev var, e, sokaklar var, insanlar, restoranlar var.
Yeni rutinler var.
Bunların hepsi biz değişimi çok sevdiğimiz için bizi çok mutlu ediyor. Hadi şimdi Zölberg'e tırmanmaya devam edelim.
Ne oldu, yorulduk mu?
Yorulduk. Tepelere tırmanmak yorucu ama neyse ki.
Alo. Alo.
Hello.
Çok güzel. Manzaralı bir köşe burası ya. Bayağı güzelmiş, sevdim.
Neyse ki böyle manzaralı yerleri yapmışlar da dinlenebiliyorsun.
Huh.
Bayağı yorulduk.
Tepeyi bayağı çıktık. Şimdi dönüş yolundayız ve gerçekten e, bu merdivenler bayağı yorucu yani. Gezmesi güzel olduğu kadar bayağı da ter akıttırıyor yani.
Aralarda ana yollar var bölgeyi gezmek için ama, e, esas, e, sokak araları hep merdiven bölgesi ve buralara araba girmesi yasak. Açıkçası bu yüzden de birazcık böyle, e, bahçe gibi olmuş her yer. Zaten insanlar çok güzel çiçekler ekmiş. Her yerde lavantalar, rengarenk başka çiçekler, güller var. O çok hoşumuza gitti. E, tepeye tırmandık bu arada. Orası bir kompleksmiş. Restoran, otel ve kafeterya tarzında bir yermiş. Ama bizim karnımız aç. O yüzden oraya oturmayacağız. Şehrin merkezine gidip bir şeyler yiyeceğiz. Dolayısıyla bugünkü, e, videoyu burada bitirelim istedik.
Aynen. Ee, söyleyecek bir şey yok herhalde. Sen söyledin. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olarak yeni maceralarımızı e, sizler de izleyebilirsiniz. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Dankeschön.